İzmir denince akla ilk gelen yerdeyiz. Konak'ta, Menderes'teyiz, Balçova'dayız, Bergama ilçesindeyiz. İnciraltı Teleferik Kent Ormanı. Tahmin edeceğiniz gibi Balçova'dayız. Yerel seçimlere beş ay kala Balçova'yı Balçovalılarla konuşacağız. Bakalım ilçelerinde en büyük problem olarak neyi görüyorlar ve belediye başkanından memnunlar mı?
Bak emekliler burada böyle perperişan. Buradan başka park bulamazsın. Bir oturacak yer yok yani. Kocaman bir mahalle. Bir mahallede park olmaz mı ya?
Yeraltı sorunu. Bir de sokaklar çok bakımsız. Logarlar kokuyor. Biraz daha fazla çalışılmasını isterim açıkçası.
En büyük sorun ne?
Altyapı sorunu. Yağmurlu bir havada gelin, sokağa bir çekin. Bak buraları her taraf ızgara, burada ızgara yok. Mazgallar temizlenmiyor. Çöpler her taraf çöp. Yani.
Zaten belediye başkanı seçer. Belediye başkanının çalışıyor belediye başkanı.
Ama neyi değiştirirsin?
Vallahi altyapı kanal, kanallar yet- yetersiz oluyor. Bir de trafik çok büyük sorun.
Belediye başkanı yasaklıydı. Hanımını aday yaptılar. Birçok kişi çok tepki gösterdi. Ben hatırlıyorum o sırada. Bu kadar C H P'de bir belediye başkanı adayı e, liyakatlı, hep Kılıçdaroğlu liyakat liyakat der. E, orada liyakatı niye yapmadı mesela? Yani yeterlilik hizmet yok yani Balçova'da.
Trafik. Bak trafik tek yönlü oldu. Gene de sıkışık. Buraya kadar geliniyor. Buradan bu tarafa dönmüyor.
Vallahi Balçova'da memnunuz. Belediyemiz de güzel. Her şey yerinde. Daha ne istiyorlar ki ne? Parklarda oluyor. Onu çay bahçeleri de var. Her şey güzel yani. Balçova Belediyesi de güzel.
Geçişler bile, alanlar bile çok dar. Bu yolun genişliğini yola versek daha mantıklı olacak gibi.
Trafiğin değişmesini isterim. Çok bekçi dolaşıyor burada. Çok da trafik var. İnsanlar burada tek yolu, mesela burası eskiden çift yoldu, tek yol yaptılar. Arka yoldaki arka cadde tarafından geçemiyorlar.
En büyük sorunu bu cadde. Arabalarını bırakıyorlar. Esnaflar hep perişan burada. Biz burada kocaman kamyonu bırakıyor. Benim için değil tek yani. O arkadaş için de, orası da için de. Bak mesela bunu yazmaya gerek var mı? Çöplerini vatandaşlarımız buraya atıyor. Biz sabah geliyoruz, kendi ellerimizle götürüyoruz. En büyük sorunu bence bu yani, temizlik. Belediyeden memnunuz. Belediyemiz Allah var, elinden yapıyor. Ama halk olarak, kişisel olarak kimse şey değil. Hani ben kendi görüşümü söylüyorum.
Domates,
Zeytinciliği antik kenti sizi alıp geçmişe götüren rengarenk halılarıyla meşhur Bergama ilçesindeyiz. Burası iki bin on dokuz yerel seçimlerinde AK Parti'nin İzmir'de kazanmış olduğu dört ilçeden birisi. Peki vatandaşlar belediyeden memnunlar mı? Mikrofonumuzu uzatacağız. Bergama'yı Bergamalılardan dinleyeceğiz.
Belediyede memnunuz. Memnunuz. Bir daha seçimde seçilsin istiyoruz. Kalan projeler bitsin.
Hangi projeler var?
Vallahi kültür merkezi var. Kültür merkezi değil de millet bahçesi. Parklar yapıldı. Yollar yeni yapıldı. Ve güzel oldu yollar. Devamı da olacak diye bekliyoruz.
Gayet güzel çalışıyor Hakan Koçtu Başkanımız. Ee, her tarafta çalışmalar, e, yollarımız bilhassa. Onun haricinde o senelerdir o dere, e, dereyi ıslah ettiler ve onun e, tamamlığında faaliyete geçtiğinde çok güzel bir e, atmosfer oluşturacağını ve yollarımız şimdiden çok güzel, şakır şakır.
Ee, yollar ve uyuşturucu çok Bergama'da. Gençlerimiz çok zarar görüyor bu yüzden. Bunları hallederse memnun kalırız inşallah.
Ne bekliyorsunuz belediye başkanından?
Ne bekliyoruz artık biz gençler için güzel projeler yapması lazım. Çünkü Bergama çok geri kalmış. Çok eskimiş yani. Manisa'dan geliyorum ben, buraya taşındık. Bir umut vaat etmiyor yani, gelecek için bir umut vaat etmiyor. İnşallah daha iyi olacak.
Bergama'da en büyük sorun yollar da. Şu anda belediyemiz yolları çözüyor. Çok da bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Parklar olsun, çocuklarla ilgili. Yollar da güzel oldu. İnşallah tekrarki belediye seçiminde Hakan Koçtu tekrar inşallah seçeceğiz yani.
E memnunuk ya, ne yapalım? Memnun olmayıp ne yapacak? Başa geçti. Yaşayacak ondan. Yok çaremiz.
Bergama'daki en büyük sorun şu anda yol. Yollar her taraf bozuk. Yapılıyor, belediyemiz tarafından yapılıyor ama ne kadar da yapılsa da gene de bozukluk var yani.
Vallahi Bergama'da çok şeyin değişmesi gerekiyor. Bir kere çevre çok kirli. Temizlik yok. Yollar berbat. Yani tam kötü zamanda kötü zam- yanlış zamanda yanlış yol yapıyorlar. Parklar, bahçeler, bir yandan park bahçe güzel yaparken eskiyi bozuyorlar, rezil ediyorlar. Yapılan çiçeklenme, ben eski bir çiçekçiyim, on beş sene yaptım bu işi. O kadar kötü bir peyzaj yapmışlar ki utanıyorum bakmaktan.
Plajları, taş köprüsü, verimli topraklarıyla İzmir'in sakin ilçelerinden birinde Menderes'teyiz. Burada yıllardır yaşayan vatandaşlarla konuşacağız. Bakalım belediye başkanından memnunlar mı? İlçelerinde ne gibi değişiklikler görmek istiyorlar?
Yollar çok daraldı artık. Menderes büyüdüğü için yollar trafik kaldırmıyor. O yüzden yeni bir düzenleme gelmesini ben talep ediyorum. Yani öyle bir şey istiyorum.
Belediyeden memnun musunuz?
Valla ben şu an belediyede kim belediye başkanı onu bilmiyorum. Kim aday onu da bilmiyorum. Bayağı uzağım yani konuya. Ama ben Menderes'in gelişmesi için kim daha çok fazla çalışma yapacaksa onun gelmesini isterim.
Konağa ulaşmamız çok zor oluyor. Çok aktarma var. Duraklar uzak. O yüzden toplu ulaşımda daha güzel bir uygulama bekliyoruz.
Peki belediye başkanından memnun musunuz?
Yani yani belediye başkanı gerçek belediye başkanı değil zaten. İdareten veriyor. Ama yani yeni bir belediye başkanı daha iyi hizmet vermesini bekliyoruz. Ben İstanbul'dan geldim. İstanbul'daki belediye hizmeti anlayışı burada yok.
Bir belediye başkanından hangi özelliği beklersiniz?
Halkla iç içe olması lazım. Asla göremiyoruz. Esnafın derdini, vatandaşın derdini dinlemesi lazım. Bir beyaz masanın oluşması gerekiyor. İhtiyacı olan insanlara ulaşması gerekiyor.
Şunu yapacağız, şunu yapacağız. Koltuğa geçtiler mi hiçbiri bir iş yapmıyor. Açıkçası isterseniz. Bir yağmur yağdığı zaman bütün logarlar taşıyor. Bu yollar su gölüne dönüyor. Bir de belediye zabıtaları şu marketleri bir, bir zahmet kontrol etseler. Çünkü fiyatlar her dakika değişiyor. Her saat değişiyor. Biz malum emekliyiz. Aldığımız para belli. Onun için de istediğimiz yani hizmet.
Ben Menderes değil de benim e, burası doğma büyüme buralı olduğum için Cumaovası diyoruz biz. Buranın eski ismi Cumaovası. E, şu anda yönetimden gayet memnunuz. İnşallah daha iyi olur. E, tabii e, her zaman olduğu gibi ekonomik durumlar malumunuz. E, yerel seçimlerde kim iyi yönetirse, ben buranın yerlisiyim. E, burada doğdum. Yaşım altmış bir. Her zaman buranın iyi olmasını isteriz tabii. Tabii buranın gelişmesinin nedenlerinden bir tanesi de sahile çok yakın. Havalimanımızın olması da çok önemli.
Yeniköy'de biliyorsunuz bir sel baskın oldu. Köprü yapmaları neredeyse bir yıl sürdü. Yani Türkiye'nin aslında genel sıkıntısı bu. Bir şeyi zamanında ve doğru sürede yapılmaması. Yani belediyelerin oyla ya da vergiyle zaten vermesi gereken hizmeti niye bu kadar yavaş yaptıklarını ben hala çok merak ediyorum.
Yol problemi. Ben Altıntepe'de oturuyorum. İki gün önce yağmur yağdı. Arabalar neredeyse yarı beline kadar su içerisinde. Yani yol yapacağız dediler. Dün akşam işten çıktım saat onda. Eve giderken sadece çukurlara bir yama yapılmış. Sadece o kadar.
Belediye başkanından memnun musunuz?
Vallahi şu ankini tanımıyorum bile. Yani sadece ismini biliyorum. Daha hiç birebir yani nasıl biri olduğunu bile bilmiyorum. Ee, daha önce Mustafa Kayalar vardı. Tanıyorduk onu. İzmir'in artık gelişmesini istiyoruz. İzmir bütünüyle gelişmesini istiyoruz. Yani sadece İzmir demek kordon değil, demek değildir. Karşıyaka demek değildir. Göztepe demek değildir. İzmir'i şöyle Eşrefpaşa'dan bu tarafa gel. Yani herkes anlatıyor. Artık klişe söz oldu. Koskoca bir köy. Bunu artık değiştirmelerini istiyoruz. Yani eskiden diyorlardı hükümet de desteklemiyor. Yok bilmem hükümet bize köstek oluyor. Ben bununla ilgili olacağını zannetmiyorum. Neden diyeceksiniz? Yıllarca Eskişehir bağımsız bir belediye başkanı tarafından yönetiliyordu.
Ve Türkiye'de en gelişmiş il şu an Eskişehir.
Konağın birden fazla yüzü var. Biz de bugün Bir T V mikrofonumuzu Kadife Kale ve Basmane sokaklarında dolaştıracağız. Bakalım burada yaşayan vatandaşlar belediyeden memnunlar mı, ilçelerinde neyin değişmesini istiyorlar?
Burası sonuçta İzmir'in eski tarihi var. Çok güzel konaklar var ama harap halde ve şey çöp yığını şeklinde. Yani hep beraber gelirsek geliyoruz. Onun dışında tabii ki şey biraz maalesef çehre şey sıkıntılı yani. Tabii sıkıntılı güvenlik açısından.
Bir belediyeden ne bekliyorsunuz?
Valla her yeri kazmasınlar. Köstebek gibi her yeri kazıp kapatmıyorlar. Yok altyapıda işte e, o fiberler şey olmadı diye. Ondan sonra bir daha yapıyorlar, bir daha kazıyorlar. Bir daha yapıyorlar, bir daha kazıyorlar. Bunların hepsi bizim cebimizden çıkıyor yani.
Kadife Kale zaten bitmiş. Harabe yığın neyini bir şey yapacaksınız? E, senin müstakil evin var, sana yüz bin lira vermiş. yüz bin lira ev mi alabilirsin bu şartlarda? Buyurun gelsin. Her taraf harabe yığını. Böyle yıkım mı olur? kırk beş yıldır ben İzmir'deyim. Bana gelip göstersin desin ben bir tane yol yaptım. Olan yolları da ya tramvay geçirir ya metro geçirirler. Konağa gidin, Çankaya'ya gidin, Basmane'ye gidin, trafik yoğunluğunu görün bakın. Nasıl diyorlar burası C H P'nin kalesidir, banko geçiyorlar. Bir çivi çakmamışlar, bir çivi. O belediye başkanı da bisikletle trafiğe çıkıyor. Çünkü arabayla gitse işine yetişemeyecek bu trafiğin yoğunluğunda.
Her yer harabe. Gerçi yavaş yavaş bizim belediye reisi uğraşıyor, bir şeyler yapıyorlar ama yine de az geliyor yani yetersiz. Biz istiyoruz ki biraz önce buraları toparlasın, kalenin bu tarihi şeyleri çıksın. Yani kale görkemliğini böyle göstersin. Yani bu utanıyoruz yani gerçekten kalenin bu harabe yerinden, yollarından. Belediye başkanımız iyiyiz yani şu anda hiçbir şey canla gönülle çalışıyor ama merkezi şey ona fazla destek vermiyoruz. Öyle inanıyoruz.
Güzel gelişmeler var en son zamanlarda, daha önceki şeylere göre daha iyi yani. Güzel gelişmeler var, bir şeyler yapılıyor en azından.
Hizmet için mi, temizlik vesaire?
Genelde, genelde, genelde bir şeyler yapılıyor. Şu pazar bile iyi oldu yani.
Biz mecburen C H P'ye oyumuzu veriyoruz.
Niye?
E başkasını bulamıyoruz. Yeni bir adam gelmek istiyoruz. Gözümüz e, e, yeni başkan nedir ismi?
Özgür Özel.
Özgür Özel'dedir.
Bizim hiç kimseyle alakamız yok. Hiç kimse.
Belediyeden memnun musun?
Biz herkesten memnunuz. Herkesten. Senden bile memnunum. Niye? Gelip burada hizmet ediyorsun. Bitti. Bizim bak, bizim dünyada kaybedecek bir şeyimiz yok, kazanacak hiçbir şeyimiz de yok.
Eksikler var tabii ki illa ki, özellikle altyapı sıkıntı yani.
E, Trafik sıkıntı oluyor. E, Evler, iş yerleri sıkıntı. Altyapı bayağı yetersiz yani.
Olumlu bir hizmet yok yani yıllar yılı altmış yetmiş senedir aynı. Değişen hiçbir şey yok Basmane'de.
Baştan değişmesi lazım. Yıllarca aynı konu Basmane. Her zamanki oldu hali hepimiz biliyoruz. İzmir gördüğümüz nasılsa hep aynı İzmir. Değişen bir şey yok. Doğduğumdan beri İzmir aynı, hala da aynı. Vallahi biz belediyenin herhangi pek bir şeysini görmedik. Yine İzmir'in hep bildiğimiz belediye. İyi kötü yine memnunuz yani. Hep yaşadığımız sorun aynı sorun. Değişen bir şey yok.
Vallahi basmanı bak, bakım yok ki ya. Baksana bak. Bunlar o güzel olması lazım, yapılması lazım bunların. Çalışma yok yani. Yani bak görürsünüz. Var mı çalışma? Şurası insanların Basmane İzmir'in merkezi yer. Alışveriş merkezi olduğu yer. Yani hiçbir şey yok ki. Yani, yani bir ilerleme yok.
Basmane için demiyorum. Bütün konak, konak olsun, her yer olsun. Yollar yeterli değil. Bir akşam saatlerinde bütün yollar tıkanıyor. Yani yeterli değil. Araç çok, yol yok.
Sizin işiniz zaten yolla.
Tabii, tabii, tabii.
Zorlanıyor musunuz?
Tabii ki zorlanıyoruz yani.
Peki ne bekliyorsunuz?
Altyapı yok. Yağmur yağdığı zaman her yer göl oluyor yani.